Ben Rico'yum. Geriye kalan kişiler Frank, Hazreti Yusuf başka karakter almış. Bir iki kişi yanlış karakter almış arkadaşlar. Arada böyle şeyler oluyor. Neyse gelin içeri geçin. La, ne yapıyorsunuz oğlum? İçeri geçsenize. Birbirinize vurmayın. İçi Rico olacak. Hazır mıyız? Bu mini game tutar. Şunlar birbirine vurmasa. Evet, şöyle bir mermi yağmuruna tutturdum herkesi. Şöyle içeri girmek yasak da ben oyun kuranım ya. Sona kalan Rico olur. Şu birkaç kişi farklı karakter almış. Almasaydı. Oha, internet kastı. Evet, sona kim kaldı? Tomate. İsteyen odaya gelebilir. Minigame oynuyoruz. İçeri geçin. Vurmayın birbirinize ya. Evet, bir de Frank olaraktan çekelim. Rico minigame'indeyiz. Tamam. Evet. Frank gözünden de çekiyorum. Size yakında olmak bence daha iyi. Değilmiş. Adamın sıkacağı yerler çok önemli. La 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 la. Görsel görüntü çok iyi oluyor. Tomate helal olsun. 30 saniyede aldın. Almadım. Diğer arkadaş oynasın. Şu CR7 Yunus. Ha, tamam, onu almamız iyi oldu. Evet, Mortis'e hücum. Öldü mü la Mortis? Yok. Kim öldürürse Mortis o olur. Hadi bakalım. Oğlum bana sıkmayın lan. Hadi lan, 100 canı kaldı. Leon aldı. Leon. Evet, bir diğer mini game'imiz saklambaç. Hadi gidin. 5 lan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve başladım. Ya Kral Edgar niye aldım? Ben sana Tik ya da Dynamike al dedim. Bu arada yayında oynuyoruz. Yayında bakalım kim bulabileceğiz. Biraz zor bu arada. Bayağı zor. Ama bir şekilde halletmeye çalışacağım. Oğlum Jack'in aksesuarı zaten hızlanmakmış. Oha lan, kimse yok mu?
Ne yapıyorsunuz? O az Safari kaçtı lan, ben Safari öldü diye bıraktım onu. Evet. Biraz zor bir saklambaç ama. Safari yüzünden iki kişi öldü bu arada. Görünmüyor ekran. Oda kodunu ben vereyim. Benim sesimi duyun yeterli arkadaşlar. Şey yapmayın ya. O kadar. Ekran biraz kötü ama benim sesimi duysanız da bence yeterli olur. Kral da gitti. Benim sesimi duymanız şu an yeterli. Aa, skaladım lan. Düşük FPS. Aynen öyle ya. Biraz internette sorun var. Oğlum nerede bunlar? Tomar cezalısın. Kazansan da olamazdın zaten. Birini öldürdün. Evet Edgar. Sen niye Edgar aldın? Adamın adı Edgar diye Edgar aldı ya. Bunlar nerede? Bulması çok zor ya. Kazanan olur. Cabbar'la Emir gitti. Kim kaldı? Lan Safari sana helal olsun. Evet, herkes farklı farklı şeyler almış. Bakalım şimdi nasıl olacak. Şöyle bir attım, bakalım neler yapacak ayı. İyi başladı ayı. Şey, hiper şarjı atalım. Ya Osman niye basıyorsun şuna ya? Abi sırf zararsınız yemin ederim ya. Şu kim ateş ediyorsa ateş etmesin. Lan niye ateş ediyorsunuz birbirinize? Bunlar niye sıkıyor birbirini anlasam. Şu Osman şurayı da keşke kırmasaydı. O boğulan kim? Abi hep bir satıcılık derdindesiniz ha. Şu boğuyu al. Boğuyu kral ihlalinden dolayı atıyoruz. Emir de gitti. Güzel. Şu Leon'u da atacağız.
Hafiften ben de vurayım mı yoksa oyun sonuna kalmalarını mı bekleyeyim? Şu sınır hattını çizdiler diye böyle oluyor ya. Görüyorsunuz değil mi? Bir iki... Yani oğlum bu ayı niye dışarı çıktı? Sen niye dışarıdasın? Yeter Osman ya. Abi full bozuyorlar ha. Şuna ateş edin de ölsün. Şu ne yapıyor ya? Dışarıda durarak kazanacağını falan zannediyor. Çok zeki bu. İnternet gitme internet. Oy, Tomar gidiyordu. Bu oyun sonu biraz garip olacak ya. Kimi öldürmeye çalıştıysam ölmedi. Fearless sıkma Fearless. Evet, bu oyunun amacı oyun sonu zaten. Oğlum Max çok mantıklıymış lan bu arada. Yenisini attım. Vur aslanım. Kim kazanacak? Tomates kazandı. Lazım olur. Evet, hazırız. Bakalım ayıdan kimler kaçabilecek? Şuradan bir tane vursam ulti doluyor zaten de. Emir ulti doldursana. Lala adamı öldüreceğiz. Oğlum bana bir tane ulti verin de öyle kaçın ya. Ya şu Toman ne yapıyor? At. Sen sağdan ben soldan at. Gitsin ayı. Ama birbirinize vurmayın. Emir atsana. Emir. Emir adam sana geldi. Emir. Ne yapıyorsun Emir? La kaç. Öldür şunu. Hah oh. <laughs> Ayıyı atmadı diye böyle oldu. Fearless gitti. Şu Mike kimse içeri girsin. Böyle bir oyun kabiliyeti yok. Şu nasıl dışarı çıktı lan? Dışarı çıkma. Sana diyorum. Pikachu. Oğlum şeyi niye öldürüyorsunuz ya? Ayıları. Ayıları öldürmeyin arkadaşlar. Ah be. Ayılar birbirine giriyor ya. La şu Max niye sıkıyor şu millete? La bir dur da vur. Dalga geçiyor bak.
Na yine birbirine girdi bak. Ya saçmalığa bakar mısın? Ayılar full birbirine fokus. Geliyor ayı. Biraz tam olmadı ya. Abi sorun yok, ayarlarız. Ya benim ayıma niye sıkıyorsun Emir? Ha şimdi sağdan soldan kaptırın. Hadi be, Tomar gidiyordu. O iyi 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 strateji. Lan Emir. <laughs> Abi şu Miço alan yüzünden böyle oluyor bak. Ya şu ayılar hep birbirine girdi ya. Beceremedik sonunda.